Orası kolay. Binlerce insan biniyor sana. Herkesin farklı bir hikayesi var, farklı bir hayatı var.
Bana bilmiyorlar abi, taksi bilmiyorlar.
Ha ya evet doğru. <laughs> Kupa altıyı sana verdim. Ne oldu?
Şaka mı bu?
10 numara adamsın. Dokun bir tanesine. Ya 10 numara ya da 1 numara değilsen kral adamsın.
<laughs> Abi hoş geldin.
Hoş bulduk, ne haber?
İyi abi, sen nasılsın?
İyi ya, çok şükür.
Allah seni gördüğüme sevindim ya.
Öyle mi? Sağ olasın. Ben de seni gördüğüme şaşırdım ya.
Mesajını gördüm. Niye şaşırdın abi? Mesajını gördüm, hemen dedim bir geleyim alayım seni.
Yani şey oldum yani.
<laughs>
Hani yazınca hemen tamam abi falan dedin ya.
Ya yakınım zaten sana.
Eyvallah.
İyi oldu abi. Belki şeyleri konuşuruz abi. Bu arada zaten biliyorsun yani video çekiyorum, seni de çekeceğim.
Evet çek. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok değil mi?
Kamera çalışıyor mu?
Kamera her şey 24 saat abi.
Evet. Oo, okey.
Evet. Belki bize şeyleri anlatırsın.
Günlük 10 terabayt.
Hilesini. <laughs> Bu sihirbazlıklar nasıl dönüyor?
<laughs> Yo hilesi. Öyle yağma yok. Beni bir sene bedava sürsen yine anlatamam abi. O kadar.
Ciddi misin?
<laughs> Mümkün değil.
Seni bedava götürmeyeceğim ki şimdi.
E tamam, onda sıkıntı yok canım.
Ha.
Ama bir sene yo bir sene bedava götürsem bile ne?
<laughs> Ben sandım bedava gitmek istiyorsun.
Hani bana bunu teklif etsen bile ne? Şey yapamam yani.
Şaka yapıyorum abi.
Eyvallah.
Ama bir numara bize de gösterirsin.
Hallederiz, orası kolay ya.
Benim izleyiciler seni ben tanıyorsam onlar zaten kesin tanıyordur.
<laughs> Dur. Halledelim az sonra.
Ama bir
Kırmızıda duralım az sonra. Ya da kenara çekelim.
kenara çekelim abi.
Şöyle çek abi. Çekiliyor mu burada?
Vallahi hemen çekelim. Ama biraz sohbet muhabbet ederiz ama önce bir numarayı görmek istiyorum.
Aynen. Madem yer bulmuşuz abi, çekelim.
Ama abi bir şey isteyeceğim senden.
Evet.
Şimdi bana özel, benim takipçilerime özel en kral numarayı istiyorum.
Tamam. Orası kolay.
Herhalde kamera böyle net görür kartları da.
Evet.
İlk defa böyle bir şey yaptım.
Bu kamerada benim görünmemem imkansız zaten abi. Orası kolay.
İlk defa böyle bir şey yaptım.
Şimdi
Ama abi senin bir karizman var.
eyvallah.
Bak şimdi herkesin bir şeyi var.
Oğlum senin yanında ben sönük kalırım ama ya.
Yok abi ya. Benim ufak bir gözler mözler var. O kadar.
<laughs> Eyvallah.
Senin de karizman var abi. Duruşun var.
Hazır mısın?
Ben hazırım bilmiyorum ama şimdi.
Al abi bir tane.
Herhangi bir yerden.
Evet. Bence <clears throat> güzel bir kart seçiyorsun gibime geliyor. Kameraya da gösterebilirsin. Ben bakmıyorum.
Şimdi arkadaşlar burada bu bölümü hiç kesmeyeceğim.
Aynen. Kesmemek önemli. Koydun mu?
Koydum abi.
Karıştırdık. Şimdi
Yok abi.
emin misin?
Son kararım.
Bence kupa altılıydı ya.
Hayır.
Nasıl yani?
Hayır değil.
Kupa altılı değil miydi?
Hayır abi. Hayır abi.
Ben bunu sana verdim.
Hayır.
Tabii oğlum. Kupa altıyı sana verdim.
Abi kupa aldığı için mi bana verdin?
Bak bak. Bir bak, demin verdim ya sana.
<laughs> Şaka mı bu?
Ne oldu?
<laughs> Vallahi ben abi bir şey açıklayayım mı?
10 numara adamsın. Kartın sana mesajı bu.
Ben gerçekten diyordum ki videolar çekilirken bir yerden kız kesiliyor, kırpılıyor, bir şeyler yapılıyor. Bir dakika.
Öyle değil işte.
Olmadı. Kafam karıştı.
Ama Türkiye'de iki şey var. Ya 10 numarasındır ya da dur de. Al abi.
Dur abi.
Ya da bir numarasındır. <laughs>
<laughs> Abi. <laughs> Gerçekten bir tane daha yapsana abi.
Geçmiş olsun.
Son.
Bir tane daha var.
Tamam son.
Dokun bir tanesine. Ya 10 numara ya da bir numara değilsen çek, kral adamsındır.
Dokundum abi.
<laughs>
<laughs> Ya 10 numara ya 1 numara değilsen kralsındır. Ve kralımız burada.
Kralsındır.
Bir şey var abi, bir dakika.
Bir şey yazmıyor abi. İstediğini kontrol edebilirsin.
Vallahi edeceğim.
E tabi sıkıntı yok.
Vallahi hiçbir şey yazmıyor.
<laughs> Yazmaz abi, benimle alakalı bir şey çünkü bu. Mümkün değil.
Son bir tane daha yapalım mı?
Hadi yapalım. Şimdi kolluklar kısa kısa değil ya benim.
Kart seçme bir şeyler. Hı hı.
Ceket var.
Evet. Ben buradan emin ol her tarafa bakıyorum şu an.
Tamam. Benim he.
Aslında hatanı bulabilirsem bu videoyu milyonlara izleteceğim işte. <laughs> Bulabilirsem.
<laughs> Bulabilirsen. Bak arkam dönük gözüm kapalı bir tane alabilirsin.
Aldım abi.
Şimdi bak bu sefer gözüm kapalı. Hani diyelim ki kartların arkasında bir şey yazıyor. Değil mi?
Evet.
O zaman bilme ihtimalim var. Ama senin şu an kupa 5 çektiğini gözüm kapalıyken görmüş olma ihtimalim yok. Doğru mu? Bu arada kartların hepsi farklı arkadaşlar. Yani şey yok. Fake falan yok yani. Ya da hepsi.
Ben bir gösterebilir miyim abi?
Tabii abi.
Bak abi şöyle göstereyim. Gerçekten de hiçbir şey yok. Şu sihirli kartlara dokundum mu? Tamam. <laughs> Mutluyum. Ücretsiz bir şekilde şimdi seni götürebilirim abi. Çünkü kartlara dokundum.
<laughs> Tamam.
Varsa son bir şey yapmak istediğin.
Son bir şey yaparım abi. Bende çok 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 numara var bende.
Size özel bir tane daha.
Mesela bak. Dur de.
Dur abi.
Ve bana buna bakmadan bana 7 hariç bir rakam söyle. 7 hariç.
6.
Çünkü genelde herkes 7 dediği için söyledim.
Tamam 6. Bir 6 olsun o zaman.
6 koy. Koy üstüne abi kartını.
Ha bunu mu? Koydum.
Beraber bakalım diye diyorum yani.
Tamam abi.
6 demeseydin ne derdin?
6 demeseydim 8 derdim. Bir üstü olsun bari. <laughs>
8. Ha, bir üstü 7 oluyor. Ha. Şey olarak.
Aynen hani 7'yi söyleme.
Bakalım mı?
Aynen.
İstiyorsan 8 arasına koyabilirim bak. Yine burada.
Ama vallahi ben gerçekten abi ben şey düşünüyordum. Kesin hani video çekilirken hani bir şeyler yapılıyor orada.
Çoğu insan düşünüyor abi. Ondan normal yani.
Aynen. Çünkü hemen hemen yani imkansız derece derece. Hani o hareketi benim gözümün önünde yapıyorsun, kart kayboluyor.
Evet.
<laughs> 8 diyorsun 8 çıkıyor, 9 diyorsun 9 çıkıyor.
Ama o biraz kontrolle alakalı, insan sarraflığıyla alakalı, karşındakinin ne diyeceğini az ya da çok tahmin edebilmekle alakalı. Bazen edebiliyorsun, bazen de edemiyorsun tabii ki. Hata da oluyor.
Tabii ki de.
Hata olsa bile onu çevirebilmek lazım. Ben demin mesela 6'yı çıkarmadım.
Ki az önce öyle bir şey oldu galiba.
Evet. Sen 6 diyeceğini ben bilmiyordum.
Çünkü ben
Ben 4 tahmin ettim mesela.
evet.
Ama sana çaktırmadan onu 6'ymış gibi gösterdim. Bu bir sanat yani aslında. Improvisation yani, anladın mı? İmprovizasyon. Hata olduğu halde onu çaktırmıyorsun.
Hayır çünkü orada böyle bir durdum, bana baktın.
Evet.
Ben dedim aha bana güzel bir şey çıktı.
<laughs> Herhalde.
<laughs> Ondan sonra baktım yine aldım.
Evet. Onu çevirdim çünkü ben hallettim onu orada.
Sen ne zamandan beri abi bu şey yapıyorsun yani?
30 abi. 30 yıldır ya.
30 yıl. Wow. Yani kartlar üzerinde
30 yıl. Tabii. Sırf kart. Sırf kart. Bilerek. Bilerek sırf kart.
tabii insan tek şeye odaklanınca
Yani bir restorana gidiyorsun. Adamda hem Çin yemeği hem kebap varsa hangisi iyidir? Büyük ihtimalle ikisi de değildir. Ya da adam Adanalıysa belki kebabı iyidir.
aynen.
Kart numaralarında da ya da illüzyonda da biraz öyle. Yani
Tek numara üzerinde kendini daha çok geliştiriyorsun.
birkaç bir şeyi iyi yapan çok az kişi var. Dolayısıyla mantıklı olan şey şey yapmak yani.
Tek yolda doğru ilerlemek.
Aynen. Tek bir şey yapıp ama onda en iyi olmaya çalışmak, en iyi olmak en mantıklısı benim gözümde.
Ki benim şu ana kadar ben hani şimdi televizyondan, videolardan izlemek biraz daha farklı ya. Ona rağmen ben şu an seni canlı izlememe rağmen gerçekten en iyisi olduğunu gösteriyorsun abi.
Sağ ol.
Bunu içtenlikle söylüyorum yani.
Evet, sağ ol. Şimdi Adana.
Sen aslen nerelisin abi? Adana.
Selfie atalım.
Sen Almanya'da da yaşadın galiba değil mi abi?
Evet. 16 yıl orada yaşadım. Buraya gelmeden 4 sene Portekiz Lizbon'da yaşadım.
Peki seni Almanya'dan buraya getirten neydi abi?
İnsanlar, insanlar, hava, memleket, vatan sevdası.
Ayıptır sorması. Ha, özledin ha.
Özlüyorsun abi. Yani Almanya'da tek yapabildiğin şey çalışıp para kazanıp yaşamak yani.
Ama ortam yok. Hani bir sohbet yok.
Ortam yok, insanlar farklı, oradaki Türkler bile farklı.
Akraba yok.
Ben Almanya'daki Türkleri çok sevmem yani.
Tabii tabii. Şeyden dolayı kaynaklanıyor abi.
Tarzları, şeyleri, anladın mı?
O da oradaki ortamdan dolayı kaynaklanıyor.
Davranışları.
Yani bir süre sonra oraya adapte olmaya başlıyorsun.
Tabii, tabii. Oraya adapte oluyorlar abi. Onun karakterinde büyüyorlar yani böyle şey olmuyor yani.
Evet.
Buradaki gibi değil. Anladın mı?
Evet.
Farklı. Yani burada da tabii çok kötü insanlar var.
Tabii ki de.
Seni kandırmaya çalışanlar var. Bir sürü. Ondan bir fark yok ama burada güzel bir çevre kurduğun zaman, güzel bir ortamda olduğun zaman Hiçbir sıkıntın olmuyor abi. Benim arkadaş ortamım mesela genelde iş adamları vesaire vesaire. Yani pro'dan dolayı, yani pro içtiğimiz için hiç kimseden, yani kimse siyaset konuşmaz, ekonomi kötü demez.
Evet.
Çünkü adamların durumu iyi zaten.
Hı hı.
Anladın mı? Durumu iyi olan insanlar bu konuyu konuşmadığı için bir siyaset ya da ekonomi konusunu mesela açmazlar.
Özellikle siyaseti konuşmazlar.
Her zaman güzel şeylerden sohbet ederler ve konuşurlar.
Evet. Bu da sana enerji veriyor.
O da enerji veriyor abi insana yani.
Ya
Pozitif ortamda takıldığın için, anladın mı?
ben de şimdi taksiciyim ya abi. Ben bunu gerçekten fark edebiliyorum.
Evet.
Hani maddi durumu düşük olan insanlar sürekli böyle bir stres halinde.
Şikayet var durmadan.
Şikayet var. Aynen.
Tabii normal abi. Gayet normal. Ama aslında o durumu kabullenseler, hani sonuçta bir, yani mesela İstanbul'da trafik var abi. Sen şimdi buna istediğin kadar kafayı çatlat, patlat, kafayı kır, o trafik düzelmez.
Yani
Çünkü senin elinde olan bir şey değil.
aynen öyle.
Devletin elinde. E zaten devlet de biliyor ki herkes bu durumdan şikayetçi. İsteseler bir şeyler yapabilirler ya da yapıyorlar hatta. Ama öyle bir günde çözülecek bir şey değil ki.
Ama ya hani İstanbul abi.
İstanbul'un trafiği 10 sene en az sürer abi burayın düzelmesi.
İstanbul'dan bahsediyoruz yani.
Yani otoparklar yapılması lazım, park edilmesi, yasaklanması lazım. Normalde yolların çoğu 3 şerit, 4 şerit. Ama insanlar birinci sıra, ikinci sıra park ettiği için orası 2 şerit oluyor. <laughs> Anladın mı? Yani o yüzden heh, mesela anladın mı yani?
Mesela benim seni aldığım yer.
Sokaklar aslında dar değil. Tabii yani böyle Beyoğlu, Beşiktaş oralar dar sokaklar. Eski yerler olduğu için orada otoparkla çözmen lazım hani insanlar park etmesin diye fazla otopark lazım ama yine de aynen yine de zor.
Ama abi İstanbul'a zor ya.
Yani çok şey.
Yapılabilir. Bazı şeyler yapılabilir ama hani her türlü yetersiz kalır diye düşünüyorum.
Evet. Tabii abi ama benim demek istediğim aslında şu. Bir sorunu, herhangi bir sorun, parasızlık, odur budur, işsizlik, herhangi bir şey. Onu kafaya takınca o değişmez abi.
Aynen öyle.
Çok önemli bir şey bu. Onu kafaya takınca o sorun çözülmüyor. O sorunun olduğunu, öyle bir durumda olduğunu kabul etmelisin. Onu kabullendikten sonra zaten kafa pozitif olmaya başlıyor. Ulan ben böyle bir sıkıntım var diyorsun. Ben bunu nasıl çözeceğim şimdi? Düşünmeye başlıyorsun ama durmadan şikayet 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 edersen o sorun çözülmez.
Kesinlikle öyle.
Çünkü action yok, anladın mı? Hani aksiyon yapmıyorsun ki, kafandan sadece düşünüyorsun. Ben bir Ferrari istiyorum diye hayal ediyorsun.
Ben de istiyorum. <laughs>
Kim istemez abi? Hayal ediyorsun ama bunun gerçekleşmesi için hiçbir şey yapmıyorsun. Sadece her gün hayal ediyorsun. <laughs> E, ne gelişmez ki, olmaz ki yani, anladın mı?
Doğru.
O öyle şeyler abi yani. Benim vereceğim tavsiye her zaman odur. Bir de dün çok güzel bir cümle duydum abi. Bayağı hoşuma gitti. Şimdiki zamanı güzel yaşamaya bak, güzel geçirmeye bak. O zaman gelecekte geçmişin güzel
Gelecekte geçmişin güzel olur.
Evet. Şimdiki zamanını güzel geçirirsen o zaman gelecekte geçmişin güzel olur.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Çok güzel bir laf mesela. Anladın mı? Yani şimdi iyi değerlendirmeye bakacaksın. Şimdi sen anı değerlendireceksin.
Ya anı değerlendireceksin ya. Hani
Zamanını iyi harcayacaksın. Kaliteli zaman geçirmeye bakacaksın.
ben işte mesela takside genelde eğlenme. Ben yaptığım bütün işlerde farklılık oluşturmak istiyorum.
Tabii abi.
Ben geçen gün bunu canlı yayında da söyledim. Ben bir garson olsaydım bardağı dümdüz, sen de müşteri ol. Bardağı dümdüz senin önüne koymaktansa o bardağı çevire çevire getiririm.
Evet.
Hani bir örnek sadece.
Tabii.
Farklılık. Bu beni aynen.
Konsepte göre tabii şey.
Bu beni farklı kılar.
Evet.
Ben mesela taksiyi de buna çevirdim zaten.
Hı hı.
Sen de görmüşsün zaten videolarda.
Evet.
Daha çok eğlence, muhabbet, sohbet.
Abi güzel bir şey ya. Yani benim işim bu demeyeceksin abi yani. Kötü bir iş değil ki taksicilik. O kadar insanla tanışıyorsun. Bu tecrübedir abi. Binlerce insan biniyor sana. Herkesin farklı bir hikayesi var, farklı bir hayatı var.
Bana bilmiyorlar abi, taksiye biniyorlar.
Ha yani evet doğru. <laughs> Taksiye biniyorlar doğru. Yani o kadar insan biniyor. Herkesten bir şey öğrenmeye bakacaksın. Sen bunu bir okul olarak göreceksin aslında. O zaman pozitif bir şeye dönüşüyor bu, anladın mı?
Abi çok teşekkür ederim. Bu güzel sohbetin için.
Ne demek abi, rica ederim ya.
Vallahi çok memnun oldum. Ben bu kadar güzel geçeceğini de beklemiyordum.
Ben de öyle. <laughs> Allah abi.
Belki yorumlarda yazarlar. Belki birkaç tane daha numara isterler. Başka bir zaman.
Olur abi, ya da farklı sorular olursa, sorular güzelse eğer çekeriz bir tane daha, sıkıntı yok.
Aynen. <clears throat> Ben bütün yorumlarına tek tek bakacağım.
Eyvallah. Ben de bakarım ya.
Eğer ki farklı bir şeyler isterlerse bizden takipçiler tekrardan bir video çekeriz.
Tabii abi, ben zaman buldukça bakarım yani. Çok yoğunum maalesef ama zaman buldukça ben de yorumları okumaya dikkat ediyorum.
Çok teşekkür ederim abi. Benim zaman konusunda şeyim yok ki. Ben zaten hani bir yerden bir yere giderken ben seni götürürüm.
Evet doğru.
<laughs>
Ama işte benim taksiye binmeye zamanım olması <laughs> lazım önce.
Evet, evet, evet.
Yani şimdi yurt dışına falan çıkacağız. Almanya'da, Katar'da, Dubai'de yine gösterilerimiz var çok şükür.
Hı hı.
O yüzden fazla burada olamayacağım zaten yani, bir bakayım ya. Ama zaten kontakta kalırız bro, sıkıntı yok yani.
Tamamdır abi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlarda yazarsınız bir şeyler. Hatta böyle bir ekran resmi alalım mı? Ya da şöyle. Ters mi genelde durması?
Böyle bilmiyorum ki.
Playboy?
Yanlış bir hareket yapmayalım ha.
Playboy buydu. <laughs> Bir dakika. Benim parmaklar karıştı.
<laughs>
Playboy buydu. Senin hareketin o mu abi?
Ben buyum abi.
Kapak fotoğrafı.
Like.
<laughs> Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yeni videoda görüşmek üzere.